Bas abi gaza.
Oğlum araç bozuk mu? Niye basmıyor lan bu? Hadi lan. Kanka vallahi 90-100 yapıştırıyorum.
Motor yemiş ya. Motor yemiş. Motor yemiş araba.
Komutan da dedi ki siz önden gidin. Yetişemiyoruz ki amına.
Başkan bundan sonra buddies başkan.
Kanka bak buddies altlı üstü ranza şekli.
Peşinize düşeriz. Çünkü buram
Sen.
2 dakika burada bekleyeceğiz.
Anlaşıldı, arkanızdayız komutanım, tamam.
Anlaşıldı, tamam, anlaşıldı.
Tamam tamam.
Anlaşıldı, takip.
Tuvalet değil, ishal olmuşsun, tamam.
Tamam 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 tamam. Tamamdır tamamdır, anlaşıldı, tamam.
Bakalım diğer kepi nereye verecekler.
Başkan bekle beni başkan.
Of, çok havalıydı.
Daha bir şey diyeceğim. Bu harbi tekerleği patlıyor lan bu.
Nasıldı komutanım? 4 lastiği de yakarım yemin ederim. Lan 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 komutanım git lan.
Keserim bağı.
Beyefendi benim sizle ne samimiyetim var da benimle şakalaşıyorsunuz?
Harbi misin?
Oğlum yapmayın lan, gidin lan.
Bakayım arkaya var.
Şu karakteri sizi alın lan önümden.
Lan gidin lan.
Aa, bak ne var burada. Bak bak bak. Yedek var burada.
Vallahi Atilla'nın şakası yok.
Uzaklaşın lan.
Deli ha kendisi, RDM. Hadi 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 hadi.
Atlayın atlayın.
Ot ot ot.
Birinci sınıf.
Nerede okuyorsun?
Kapadokya Üniversitesi'nde.
Kanka ortamı nasıl?
Oğlum neye çarptım lan?
Ortam iyi de.
Ya o bitkiye çarpar mı bu araç?
Mühendislik okuyoruz dayı ya. Ortam olmuyor yani.
Ben şimdi oraya geleceğim. Sana 3-4 kız ayarlayacağım. Rahatta kal.
Neyi ayarlayacağım?
3-4 kız ayarlayacağım sana.
Atlayın hacım.
Gerek yok ya, biz ayarlayalım sana.
Bana nasıl bir yasal teminat veriyorsunuz? Nasıl bir yasal güvence veriyorsunuz?
Kanka adamsın ya. <laughs> Geldin mi?
Ha.
İndir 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 aracı.
Komutanım biz geldik, biraz geç kaldık. Muhabbete dalmışız Ati ile.
Bir sıkıntı yok.
Tanrı terk etmem.
Bu adam görev adamı ya.
Terk etmem.
Baksana şuna. <laughs> Ne yaptın lan? Yukarıdakini görüyor musun? Psikopatı. Bak deliye bak deliye. Baksana. Kendi bilinci yerinde değil adamın. Pis amına koyayım. Komutanım civar arazi denetlemeye çıkıyorum, tamam.
Sür kaptan ileri.
Tamamdır. Yapı getirmemiz lazım buraya acil ya. Oğlum.
Patlayacağız gibi geliyor. Patlayacağız gibi geliyor.
Yok yok.
Mekanları mı?
Bu yolun sonu çok kötü. Bu yolun sonu çok kötü.
Aynen, yavaştan kepe doğru. Gerçi bekleyelim isterseniz. Belki bize gelir. Rejim yanına gidelim.
Helikopter var. Vur şunu, vur vur vur. Ati Ati.
Deneyeceğim. Tamam. Dur. Dur.
İndirme yapacak Ati. Ati. Ati.
Yakınmam artık. Özgürleşen furya bizi 4-5 sene kandırır. Dünyam barındığım en karanlık hıyal bu ki çok.
Nerede nerede nerede?
Nereye gitti lan?
Süreyim mi? Sürü.
Nereye gitti lan o?
Oğlum onu düşürsek var ya, oyunun seyri acayip değişirdi.
Uçuyordu ya. Şey başkan silah ısındı ya.
Şu adamı önümüze aldık mı herhangi bir sorun olmaz.
Emin misin? Tamam.
Arkadan kapatıyorlar.
Oğlum bizim adamın ne işi var orada?
Ne oluyor ne oluyor? Bu eleman AT deli AT.
BTR geliyor mu patladı?
Ne geziyorsun lan buralarda?
Bradley mi?
Atla la atla.
Atalım tutalım.
Kanka Kropidiler başkan. Önümüzdeki kepçeler.
Zebra mı istiyor?
Tamam tamam. Gunner hazır ol. BTR'ın bile geri gittiği yerde
Atak kepine bizim manganın yarısı şöyle yapalım.
hazırlanın beyler.
Abi burası çok sıcak ha.
Öldük. Hazırım.
Haberiniz olsun.
Başkan beni şurada indirir misin bak.
Vur lan şurada, vur lan vur.
Charlie kepin içinde bekle.
Dur.
Atak kepine bura.
Başkan. Öldüm.
Ati. Ati iyi misin?
Başkan. Bacağım. Bacağım çok kötü. Hoş geldin. Başkan ölme başkan.
Merhabalar.
Başkan.
3 numara.
Vuruldum.
Başkan.
Vuruldum. Vuruldum.
Başkan.